Bambi Yatak koleksiyonundaki Serenity Yatak'la yorgun uyandığınız sabahları geride bırakın. Daha yüksek konfor seviyesine ulaşarak uyku ve dinlenme arasındaki farkı keşfedin. Bilindiği üzere uyku vücudun dinlenmesi için çok gereklidir. Bu esnada enerji depolanır, metabolizma yavaşlar ve vücut dinlenmeye çekilir. Doğru bir yatak, vücudun doğal omurga eğrisinin korunmasına yardımcı olurken, yanlış seçilmiş bir yatak, kaslar, sinirler ve damarlar üzerine baskı yaparak bel ve sırt ağrılarına neden olur. Serenity Yatak, sizin için uyku ve dinlenme kalitenizi maksimum düzeye taşıyor. Birbirinden bağımsız torbalar içinde paketlenen yaylardan oluşan paket yay sistemiyle vücudun farklı ağırlık noktaları ayrı ayrı desteklenir. Serenity yatakta yüksek yoğunluğa sahip ekstra konfor pedi ve diğer üstün kaliteli malzemeler sayesinde yatağınız hep temiz, ilk günkü gibi kalır. Hem yayın dayanıklılığını hem kalın sünger tabakasının konforunu sunar. HyperSoft süngerle teninize yumuşak bir temas ve kadifemsi bir dokunma hissi amaçlanmıştır. Derin bir uyku ve dinlenmiş bir vücut, daha aktif ve daha rahat bir uyku serüveni için Serenity yatağı tercih edin.